Merhabalar, iyi akşamlar. Ya aslında şu an yani doğduğum yerde, yani Nusaybin'de sokağa çıkma yasağı var. Nusaybin'le beraber Silvan'da, Silopi'de, Cizre'de günlerce ölüm haberleri geliyor. Hatta dün annemle konuştuğumda ikinci kat evimiz, balkona çıkarken gaz bombası atılmış polis tarafından balkona çıktığı için. Bu gaz bombalarını kullanan ve orada terör estiren bütün oradaki çevik kuvvetlerini ve devlet görevlerini protesto ediyorum bu ödülle. Ve buradan da ta Paris'e gitmek istiyorum. Tabii ki Ahmet Kaya'nın şahsında bütün Paris'te öldürülen insanların, katledilen insanların anısına bu ödülü almak istiyorum. Teşekkür ederim.